Yeniden dahil oluyoruz.
Projelerine saldıracağız yani.
Evet.
Albay Nazım bundan bahsediyordu.
Dizimizin yeni bölümünde Gök Pençe projemiz elden giderken Korkut'un kraliçe ile karşılaşması projeye gelen zararın nedenini gösterecek fakat Korkut bunun için geç kalmış olacaktır. Öte yandan kraliçe Korkut'tan vazgeçemediği için yine onunla bir olmak isteyecek ejderi kaybeden kraliçe, onunla da karşı karşıya gelerek birbirlerine düşman gibi davranacaklardır. Ejder'in Ruslara çalışması kraliçe tarafından hoş görülmeyecek. Bu yüzden içine birbirlerini artık düşman diye bileceklerdir. Kraliçenin veda etmemesinde bazı izleyicilerimizin senariste sesini duyurmasının etken olduğunu düşünmekteyiz. Anladığımız üzere kraliçe sezon sonuna kadar bizimle olacaktır. Bakalım yeni bölümde başka neler olacak? Videomuz bu kadardı.